Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar, ben Melemi. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. E, sahte e, tavana takılan sahte kamera inceleyeceğiz. E, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü e, seninle birlikte bu bölümümüzde de e, Esenkent Bahçeşehir YouTube kanalımıza da hoş geldiniz. Yeni videolarımıza hoş geldiniz. Bayanlarını baylar. E, bugün sizlere eşyaları görmüş olduğunuz gibi Esenkent, Bahçeşehir, Bahçeşehir, Esenkent I D Elektrik YouTube kanalımızı bıraktık. Öncelikle seninle birlikte içerideki e, içerisinde seninle birlikte Esenkent, Bahçeşehir, I D Elektrik Emir Öngören'imizde YouTube kanalımızı devam edeceğiz. Bu kanalımızı devam edeceğiz. E, bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Evet, şimdi kutu açılışımızın şöyle bir görmüş olduğunuz gibi, aşağıda gördüğünüz gibi kamera açılış yapacağız. Evet, dübeller, dübel var. Biri şey kamera gençler. Kameramız burada gençler. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi ana ne oldu buna ya? Evet arkadaşlar, bunun içerisindeki parçası kırılmış. Görmüş olduğunuz gibi burada şey pilleri şuradan açıyorsunuz. Piller buradan açılıyor. Evet. İki tane kalem pil lazım gençler. Şimdi bunları iki tane kalem pilleri takabilmek için gençler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir hele bir oradan bir pilleri çıkartabiliriz. Oradan alabiliriz gençler. Arkadaşlar şimdilik görmüş olduğunuz gibi ee, arkadaşlar kusura bakmayın da midem bulanıyor da benim. Ee, gençler ben bu sıralar iyi değilim de gençler. Arkadaşlar kamera yanlışlıkla kırık çıkmış. Kırık nedeni ee, arızasından olduğunu bahsedeceğiz.
Kamerayı genellikle kırmışlardı, bilmiyorum da yani ne yapmışlarsa. Evet arkadaşlar, bunlar A pille, kalem pille çalışıyordur. Pilleri takıyoruz. Bakalım kamera çalışacak mı? Evet, lambası çalışıyormuş. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunun çaresi bulmak lazım. Şimdi kamera gençler aşağıda görmüş olduğunuz gibi lambası yanıyormuş. Arkadaşlar aşağıda görmüş olduğunuz gibi evet. Şimdi gençler bunu çıkarabilmek için buradan bir yerden, şuradan bir yerden bastırmak lazım gençler. Şuradan bir yerden çıkartıyorsunuz ama hı. Gençler aşağıda Anam. Niye çıktı bu abi? Arkadaşlar şuradaki tırnakları varmış. Onlar çıkmış gençler. Arkadaşlar bak bu pil çuvası var ya. Arkadaşlar şimdi bu kameranın kendi pil çuvasının yandaki tırnaklar var gençler. Onun şunların içleri oturması lazım gençler. Kargo paketi açılış yaptıktan sonra gençler. Arkadaşlar şuradan bir yerden kameranın kendi anakartını oturtumunu yapıyorsunuz gençler. Aynen zaten bunun delikleri zaten eminim ve belli zaten gençler. Arkadaşlar şöyle diye takıyorsunuz.
Arkadaşlar bunları e, silikon tabancasıyla ısıtmak lazım. Silikonla yapıştırmak lazım. Çünkü onun bazı yerleri tırnakları kırılmış. Arkadaşlar şimdi öncelikle silikon tabancamızı yavaş yavaş prize takıtmamız lazım. Silikonu da anlatacağım gençler. Bakalım silikonumuzu. Evet. Bakalım kamera işim, işimizi tamamlayabilecek miyiz? Evet, Çağda buraya ne sebep buraya bakıyor. Arkadaşlar fazla video çekemeyeceğiz mevcut. Bizim bizim başımız çok kötü ağrıyor. Evet. Oturdu yerinden. E gençler şimdi ben bugün ee, görmüş olduğunuz gibi şöyle. Ne böyle olması lazım? Şöyle. Onun tırnakları gençler.
Hı. Abi şöyle takılıyormuş, anladım anladım. Şimdi bu kapalı. Kamera montajını burada yapmayacağım ama bunu gençler, bunu müşterinin evine gidecek söyleyeyim. Müşteri telefon açtılar. Ee, bu gençler servise gidir takılacak. Servise gidirdiğinde video çekilmeyecek gençler. Müşteri YouTube kanalımıza koymamızı izin vermez. Çünkü caydırıcı olduğu için e, hırsızları girer, e, eve hırsızlar girerlerse caydırıcı sanmasınlar diye. O yüzden bunları e, YouTube'a e, koyabilmek için müşterinin evine gidip, gidip yani onu video çekemeyeceğiz yani. O yüzden o yüzden müşterinin evine gittiğimde videoyu çünkü videoyu çünkü hiç açmayacağım yani. Onu söyleyeyim yani, bilgimiz olsun. Arkadaşlar şöyle oturuyor. Evet, şöyle bir tırnakları görüyorsunuz. Şöyle. Bir de şöyle. Kamerayı şeyini gençler. Gençler bugün benim bindem çok kötü ağrıyacak benim. Bindem çok kötü, iyi değil yani gençler. Söyleyeyim sana, haberin olsun sana. Kamera görüntüsü de şöyle ama anağın çıktı.
Arkadaşlar ben bugün videoyu kapatacağım mevcut olanla. Bugün benden bulan bulanıyor. Gençler keşke benden bulmam bunanmasa var ya. Evet arkadaşlar. Sahte kamera kutu açılış şöyle yaptık. Onu söyleyeyim, bilgimiz olsun. Arkadaşlar kanalımıza lütfen rica ettiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenin tuşuna bu videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın gençler. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Hepinizi seviyorum. Ee, efendim anne. Arkadaşlar bir dakika, annem çağırıyordu. Efendim anne. Anne video çekiyorum ya. Arkadaşlar şimdi bugün annemle bir tane bu bir pantolon aldı da gençler mağazadan. Onun denesin demiş. Ne diyeyim yani gençler. Arkadaşlar bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi ee, arkadaşlar şimdi şu anda görmüş olduğunuz gibi kamerayı montajını müşterinin evine gittiğim zaman yapacağım montajını gençler. Şunu müşterinin evine gidecek. Arkadaşlar şu nasıl takılıyordu bilmiyorum da.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun kırık olduğunu, nerede olduğunu anlayabildik gençler. Arkadaşlar kendinize bakın. Sahte kamera kutu açılışı şöyle yapabildik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bu videolarını beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. I D Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.